Yedinci soru. X üzeri logaritma üç tabanında x eşittir dokuz x denkleminin çözüm kümesi nedir? Oldukça özel bir logaritmalı denklem sorusudur bu. Sınavlarda da bazı hocaların özellikle sormayı çok sevdiği bir logaritmalı denklemdir. Burada logaritmadaki şu özelliğimizi hatırlayalım. A üzeri logaritma b tabanında c gibi bir ifade gördüğümüzde, yani logaritma bir üslü sayının üssüne yazıldığında buradaki a ile c'nin yer değiştirme özelliği vardır. C üzeri logaritma b tabanında a. Bu soru sanki bu özellikle çözülecekmiş gibi veriliyor. Fakat soruya gidip baktığımızda buradaki x ile x'in yerini değiştirdiğimizde hiçbir farklı sonuç elde edemiyoruz. Buradaki tabanla logaritmanın üssünün yerini değiştirdiğimizde anlamlı bir şey gelip kolayca çözülebilen tipleri vardır bunun. Bu onlardan değil. Bu x ile x yer değiştirdiğinde anlamlı bir şey gelmiyorsa bu sol taraftaki üslü sayının tabanı olan x'i karşı tarafa logaritmanın tabanı olarak yollamalıyız. Şimdi bu x'i karşı tarafa logaritmanın tabanı olarak gönderiyoruz. Dolayısıyla sol tarafta üssümüz aşağıya iniyor ve logaritma üç tabanında x oluyor. Karşı taraf ise logaritma x tabanında dokuz üzeri dokuz x oluyor. Bu gönderdiğimiz x logaritmanın tabanı oluyor. Karşı taraftaki dokuz x ise logaritmanın üssü oluyor. Bu hale geldikten sonra bu sağ taraftaki logaritma x tabanında dokuz x'i parçalayalım. Bu üssümüz dokuz ile x'in çarpımı halinde. Bunu iki tane logaritmanın toplam biçiminde yazalım. Logaritma üç tabanında x eşittir logaritma x tabanında dokuz artı logaritma x tabanında x. Tabanlar aynı olunca üstler çarpılarak logaritmalar birleştirilir ki buradaki logaritma x tabanında dokuz x'i bu şekilde ayırmış olduk. Biliyoruz ki logaritmada tabanla üst birbirine eşitse buranın sonucu bir çıkar. Buradaki dokuz yerine de üç üzeri iki yazalım ki bunun bir benzer ifadesi gelecek. Logaritma üç tabanında x. Şuradaki dokuzu üç üzeri iki düşünelim ve ikiyi de başa çarpım olarak atalım. iki çarpı logaritma x tabanında üç artı bir. Şimdi bir soruda logaritma a tabanında b ve b tabanında a varsa birisine eğer x dersek diğeri bir bölü x'e eşit olur. Bunlar zaten x'li, tabii ki x değil başka bir harf kullanacağız. Burada logaritma üç tabanında x'e Genelde tabanında sayı olana bir harf verelim. Diğeri onun tersi olsun. Buna harf verdiğimiz için harfleri bulduğumuzda en sonunda üçü karşı tarafa gönderip x'i daha kolay buluruz. Buna a dersek oradan daha karmaşık şeyler gelebilir. Logaritma üç tabanında x'e a dersek logaritma x tabanında üç bir bölü a olur. Ve buradaki logaritmalı denklemden normal bir ikinci derece denklem elde edeceğimiz sürece ilerliyoruz şimdi. Buna a dedik. Bunun yerine bir bölü a dedik. iki ile çarparsak iki bölü a oldu orası. Artı bir. Bu tarafta paydayı eşitleyelim. A eşittir. A ile biri çarptık. iki artı a bölü a oldu. Burası yani a bölü a'dır. Sonra bu alttaki a ile bu tarafı çarparsak a kare eşittir iki artı a olur. Hepsini aynı tarafa toplayalım. A kare eksi a eksi iki eşittir sıfır. Çarpanlarına ayrılabilir bir süreç geldi. A a eksi ikiye artı bir. Çapraz çarpıp topladığımızda ortadakini veriyor. Düz yazıyoruz. A eksi iki çarpı a artı bire ulaştık. Eşittir sıfır. Buradan a'yı bir iki buluyoruz. Bir de a'yı eksi bir buluyoruz. Bizim aradığımız a değeri değil. Bizim aradığımız x'ler. Çünkü denklemimiz x'ten oluşuyor. Biz neye a demiştik? Logaritma üç tabanında x'e a demiştik. Buradan logaritma üç tabanında x, a'nın ilk değerini koyalım. iki. Bu üçü bu tarafa gönderirsek üslü sayının tabanı olur. X eşittir üç üzeri iki. Buradan da x eşittir dokuz gelir. Bir de a'yı eksi bir bulmuştuk. Logaritma üç tabanında x eşittir eksi bir diyoruz. Buradaki üçü bu tarafa gönderirsek x eşittir üç üzeri eksi bir olur. Logaritmanın tabanı karşı tarafa geçince üslü sayının tabanı olur. X eşittir bir bölü üç. Ve bu şekilde buradaki denklemimizin çözüm kümesine ulaştık. İki tane x değeri bu denklemi sağlıyor. Bunun çözüm kümesi bir bölü üç ve dokuz. Bu şekilde bu sorumuzu burada noktalıyoruz.